Ey, das ist ja noch besser. İsmail Bey. Çalışıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz siz orada?
Çalışmaz mıyım?
He?
Çalışmaz mıyım? Hep çalışıyorum zaten.
Belli belli. Oturmuşsunuz. Aletin teçhizatın başınıza geçsene.
Bitte Deutsch sprechen, bitte Deutsch sprechen.
Lan Polonyalı sen ne işin var lan burada?
Bitte Deutsch sprechen, wir sind in Deutschland.
<laughs> Evet.
Wenn dann raus! Aus Deutschland, raus!
Bas. Sus lan. Sus lan. Sus lan. Evet, burada gördüğünüz alet bizim 2008 model Pentax full otomatik. Bir göstersene İsmail nasıl full otomatik olduğunu.
Full otomatik göstereceğim.
Bir düğmeye basmayla.
Abicim bak böyle full otomatik bak bak full otomatik bak.
Bak abicim bak göster.
Basıyorum.
Basıyorsun. Bak.
Bing, bing.
<laughs> Ya.
Full otomatik.
Bunun gibi alet nerede görmüşsünüz siz?
<laughs> Full otomatik işte al.
Ceketiniz de güzelmiş İsmail Bey.
Eşyalarımız güzel ya.
Güzel gerçekten.
<laughs> Arabalar da güzel.
Yani eşyalara laf yok. Arabalarımız da güzel.
<laughs>
Yalnız birazcık elemanlar, hele bu elemanda hiçbir iş yok.
Elemanlar da iş yok abi.
Tam ibnenin teki. <laughs>
Ja, ja, İbne, ihr seid İbne.
Evet, şimdi işimizi bitirdik. Biraz bir halay çekelim mi? He?
Beyonce.
Almanya'da nasıl çalıştığını gösterelim Türklere. Türkiye'ye.
Beyoncé'la hayal çekeceğiz artık.
Neyle?
Başka Beyoncé'la diyorum.
Nur Idioten, nur Idioten.
Beyoncé.
Egal, hadi komm.
Nasıl?
Nur Idioten.
Sen Polonyalı, sen halay çekemezsin zaten. Sen çek bizi gel.
Saklama. Saklama Hey.
Geç bu tarafa geç.
Das sind Idioten aus Türkei.
Bico gider biçime, bico gider biçime. Orak değmiş saçına, orak değmiş saçına. Çıkart keten gömleği, çıkart keten gömleği. Sar biconun başına, sar biconun başına. Hop bico, hopla bico, hop hop bico, hopla bico. Fistanın topla bico, fistanın topla bico. Hop bico, hopla bico, hop hop bico, hopla bico. Fistanın topla bico, fistanın topla bico.
Lo lo kız bahri saraydım seni bari sevdim.